Arkadaşlar bu iki renkli e, bozuk para cüzdanında kullanmış olduğum kağıdın ölçüsü altı santimetreye on üç buçuk santim. Şimdi bunu iki renkli yapacağım için şu şekilde hareket ediyorum. Kağıdımızı şu şekilde arkadaşlar ortadan ikiye katladığımız zaman şu mesafe altı yetmiş beş, şu mesafe altı yetmiş beş. Yani iki yarı da birbirine eşit. Ama biz kağıdımızı iki renk yapacağımız için kağıdın bir tarafını bir buçuk santim daha ilerisinden, yani ortanın bir buçuk santim ötesinden şöyle bir çizik atıyoruz. O zaman şu mesafe arkadaşlar sekiz yirmi beş oluyor. Tabii bu ölçüler sizin kullanacağınız kağıdın e, büyüklüğüne göre değişecek. Ama burada değiş-, değişmeyen bir tek şey var. O da şu bir buçuk santim olan şu fazla e, çizilen kısım oluyor. Bu durumda mesela kağıdın renginin bir tanesinin eni sekiz yirmi beş olması gerekirken bir tanesi de arkadaşlar şu şekilde altı yetmiş beş, yani şu kadar olacak. Şimdi buna göre kağıtlarımızı hazırlıyoruz. Mesela ben kahverengi, e, şu büyük olan kısmını kahverengi yapmak istedim. Ve şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Bakın. Kahverengi kısım tam şurası orta kısmı arkadaşlar. Şurası ortası. Şöyle. Ama ben ne yaptım? Bunu bir buçuk santim ötesinden kestim. Ve bunun, bu kahverenginin şu mesafesi sekiz yirmi beş oldu. Bunu buraya koyuyorum. Sonra beyaza geldi sıra. Beyaz ise arkadaşlar tam şöyle yarı büyüklükte olacak. Tam yarı olacak. Yarıyı da içeriye doğru bir buçuk santim şöyle bir mesafe işaretliyoruz. Ve e, diğerinin boyu da bu oluyor. Şimdi arkadaşlar bu kağıtlarımızı bu şekilde ayarladıktan sonra mesela bunlar değişik renkler olur. Mesela şu geniş olanı beyaz yaparsınız, kahverengiyi küçük yaparsınız falan. Bu artık sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bunları yapıştıracağım. Bunu ben size örnek olarak yaptığım için üstünde yazılar falan var ama sadece örnek amacıyla yapıyorum. Şimdi şu bir buçuk işaretli fazla olan kısmı tutkalla şöyle tutkalladım. Şöyle edeyim. Şu şekilde yapıştırıyorum.
Bakın. Gördünüz mü? Şeye yaparken arkadaşlar ters yerden yaptım ama anladınız. Yani şurası bir buçuk santim. Şu kısım şöyle bir buçuk santim. Şurası bir buçuk santim olan bölüm. Şurası. Umarım anlamışsınızdır. Bir buçuk santim olan kısım. Şimdi arkadaşlar kağıdımı ben bu şekilde hazırladıktan sonra bakın kağıdı bir buçuk santim buradan getirdim. Ve şeffaf koli bandımı açıyorum ve bunu bantlayacağım. Şu şekilde bunu bantlıyorum ve kesiyorum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bakın şurası kahverengi, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle kahverengi. Şurası da beyaz. Şimdi bunu bu şekilde önce katlıyoruz. Boylamasına ikiye katlıyorum. Arayı açıyorum. Yarıyı tekrar ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Sonra diğer yarıyı alıyorum. Onu da yine böyle ortaya gelecek şekilde arkadaşlar ikiye katladığım zaman şöyle bir görüntü oluşuyor. Bunun iki yanını bu şekilde birleştiriyorum ve arkadaşlar şu şekilde boylamasına ikiye katlıyorum. Arayı açıyorum. Yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Sonra diğer yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum ve iki yanı tekrar birleştiriyorum. Bakın şöyle. Bakın burada da mesela siyahı yaptım. Siyah yaptım. Kahverengi yaptım. Şimdi buradan ben bir küçük cüzdan yapacağım size. Şu iki kağıdımı bir arada tutuyorum arkadaşlar. Birini şöyle alttan, birini üstten geçirerek birbirine takıyorum. Şöyle oldu. Şöyle bir L oluşturdum. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle yukarıya çıkacağım. Bakın. Şöyle yukarıya çıktım. Bir tane daha alıyorum. Böyle giriyorum.
Bu şekilde otuz iki tane şöyle kağıdımı taktım. Şimdi bunu şu şekilde birleştireceğim. Bunu birleştirebilmek için şu en son taktığımın katını açıyorum. Şunu ve şunu açıyorum. Şu şekilde açıyorum. Bu şekilde açtım. Şunun iki tanesini yakaladım. Tam ortadan bu şekilde içeriye geçirdim. Çekiyorum. Bakın birbirine kenetlendi. Şimdi bunun birini bu tarafa yatıracağım. Diğerini bu tarafa yatıracağım. Bu tarafa yatırdığımı arkadaşlar şu araya, şuraya yerleştireceğim. Şöyle. Bunu da arkadaşlar şu araya. Küçük cüzdan için şöyle üç tane çember hazırladım. En altta bir tane şöyle kalp olacak. En üstte yine bu şekilde bir kalbim olacak. Ortada ise şöyle üçlü kalbim olacak. Ee, buna göre önce tabanı yaparak işe başlıyorum. Bunu şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yatırdığım zaman şu kısım taban olacak. Yani bunun değil de şunun olacak. Ona göre şöyle hesaplıyorum. Şimdi bunun şu alt kısmı burada arkadaşlar şöyle hesaplayacağım. Şu siyah siyaha denk gelecek bu şekilde. Demek ki burada bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu tarafa geliyorum. Burada da bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu şekilde bunu şöyle bunu buraya koyuyorum. Bunu bu şekilde yakalıyorum. Tam burası köşe olacak arkadaşlar. İpim burada. İpimi şuradan içeriye geçiriyorum. Bakın arkadaşlar, ipimi buradan geçirdim. Şu arasından ip çıkmasın diye düğümün arasından ipimi geçirdim ve bunu şöyle içeriye doğru düğümü saklıyorum. Şu anda tabanı yapıyorum. Şu şekilde birleşecek ya arkadaşlar. Şöyle şu üçünü birbirine dikeceğim şu şekilde. Şuradan giriyorum. Ben bunun içi beyaz olsun, dışı kahverengi olsun istediğim için e, bu şekilde yapıyorum. İsterseniz siz bunu e, dışını beyaz, içini kahverengi yapabilirsiniz. Bu artık tercihe göre değişir. Bu köşeleri böyle sıkıca dikeceğiz. Şimdi bunu bu sefer şunu tutturacağım birbirine. Şurası. Bunu tutturacağım. Şöyle buradan gireceğim.
Şöyle arkadaşlar, şurayı birbirine sıkıca sağlamca tutturacağız ki açılmasın. Bakın, burayı bu şekilde dikeceğim. Şu aralara da küçük parçalar koyacağız. Şöyle burayı da dikeceğim aynı şekilde. Burayı da dikeceğim. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde şöyle köşelerini diktim. Şimdi şu ara boşluklarına kareler takacağız. Şöyle kulaklıklı kareler yaptım. Şimdi şöyle iki tane katlamış olduğum kağıdımı alıyorum. Bir tanesini bu şekilde kesiyorum. Şu beyazlı kısmını kullanmayacağım. Şimdi diğerini alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Yalnız bunu şu bölüme değil de şu çatallı olan kısmına takıyoruz. Şöyle birini çatallı kısmından içeriye giriyorum ve kendi ekseni etrafında dönüyorum. Bir döndüm, bir daha döndüm ve bunu arkadaşlar şu araya takacağım. Şöyle yakalıyorum ve bunun içine yerleştiriyorum.